Merhaba sevgili dostlar. Rüyada açık mezar görmek, farklı anlamlar taşıyan derin ve dikkat çekici bir rüyadır. Bu rüya, çoğu zaman kişinin maddi açıdan zorluk yaşayabileceğine, bolluktan darlığa düşebileceğine işaret eder. Rüya sahibi, beklenmedik giderlerle karşılaşabilir veya gelirinde azalma yaşayabilir. Bu durum, daha temkinli ve dikkatli olunması gereken bir dönemin yaklaştığını haber verir. Ancak bazı yorumcular bu rüyayı daha olumlu şekilde yorumlar. Rüyada açık mezar görmek, kişinin hikmetli bir insan olacağına, sözlerinin ve duruşunun çevresinde takdir göreceğine delalet eder. Aynı zamanda bu rüya, uzun bir ömre ve sağlıklı bir hayata da işaret eder. Sonuç olarak, rüyada açık mezar görmek, hem maddi uyarılar hem de manevi güzellikler barındıran çok yönlü bir rüyadır. Rüyada görülen diğer detaylar da yorumun yönünü belirlemede önemlidir. Rüyada mezar açmak, genellikle bulunduğun şehirde ev almaya ya da evini yenilemeye işaret eder. Eğer açtığın mezar geniş, ferah ve rahatsa, sen de geniş ve güzel bir eve sahip olacaksın demektir. Ama mezar dar ve sıkışıksa, küçük ve dar bir eve sahip olacağın anlamına gelir. Rüyanda mezarı büyük bir zat için açıyorsan, bu senin dini yönden gelişeceğine, dereceni yükselteceğine ve din alimlerinin yolundan gideceğine işaret eder. Mezar kazıp içinde bir şey çıkarıyorsan, çıkan şey değerliyse, o zaman ya miras yoluyla ya da başka bir şekilde değerli bir mala kavuşacaksın demektir. Rüyada mezar kazıcı görmek, dünyada insanlara doğru yolu gösteren saygın ve değerli bir kişiyle karşılaşmaya işaret eder. Bu rüyayı gören kişi, böyle birinden yardım alabilir ve onun çevresinde bulunabilir. Mezar kazıcı, hem kendisi hidayete ermiş hem de başkalarına doğru yolu gösteren biridir. Eğer rüyanda mezar kazıcıyla konuşuyorsan, gerçek hayatta da böyle biriyle önemli bir sohbet yaşayacağın anlamına gelir. Rüyada boş mezar görmek, genellikle içsel boşlukları ve yaşanacak bazı zorlukları haber veren bir rüyadır. Rüya sahibinin yaşamında karşılaşacağı sıkıntıların artacağına ve sorunların derinleşeceğine işaret eder. Özellikle ruhsal ya da maddi anlamda zorlu bir sürecin yaklaşmakta olduğunu bildirir. Bazı yorumculara göre, bu rüya ilim yönünden eksiklik anlamına gelir. Rüya sahibi kendini geliştirmekte zorlanabilir ya da manevi yönden tatminsizlik yaşayabilir. Bir başka yorumda ise, haram mala ve kazanca dikkat çekilir. Boş mezar görmek, kişinin elde ettiği gelirle hayırsız bir iş yapabileceğine, bu sebeple manevi yönden zarar görebileceğine delalet eder. Rüyada kendi mezarını boş olarak görmek, genellikle olumlu yorumlanmaz. Kişinin daha dikkatli, temkinli ve farkındalık içinde yaşaması gerektiğini haber verir. Sonuç olarak, boş mezar görmek, hem maddi hem de manevi uyarılar taşıyan, derin anlamlı bir rüyadır. Rüya sahibinin hayatındaki seçimlerde dikkatli olması gerektiğine işaret eder.